Değerli arkadaşlar, yani bizim savunma sanayine yönelik atacağımız adımları hiçbir ülke belirleyemez. Bu tamamıyla bizim alacağımız karara bağlıdır. Şu anda biz malum Rusya Federasyonu'yla S-400'lerde birinci paketi halletmiştik. Şimdi de ikinci paket daha önce yaptığımız görüşmeye dayalı olarak devam ediyor. Ve bu konuyla ilgili ay sonu zaten Rusya ile görüşmelerimiz olacak. Birçok konuda. Sadece savunma sanayi değil. Bu konularla birlikte bunu da bu arada görüşeceğiz tekrar. Ve Biden yönetiminin bu noktada ne diyeceği vesaire bunları bilmeyiz. Ama bizim bildiğimiz tek şey var. O da Trump döneminde olduğu gibi biz bir defa kendi savunma noktasındaki adımlarımızı bir yerlerden izin alarak yapamayız. Bizim tek şeyimiz var şu anda biliyorsunuz. O da biz bir NATO ülkesiyiz. NATO ülkesi olarak da NATO'da birlikte olduğumuz ülkelerin bize yön vermesini asla kabul edemeyiz. Ve bu konuyla ilgili olarak her şeyden önce malum bizim F-35'ler konumuz var. Ve bu konuda biz çok ciddi bir parayı ödediğimiz halde F-35'ler ne yazık ki hala verilmedi. Bu tabii bizim uluslararası diplomaside Amerika'nın bir müttefik ülke olarak bize yaptığı çok ciddi bir yanlıştır. Temenni ederim ki Sayın Biden'ın görevi üstlenmesiyle birlikte görüşmelerimizi yaptıktan sonra çok daha olumlu adımları atar ve bunları da yoluna koyarız.